Selamünaleyküm hocam demiş.
Aleykümselam.
Evde resim asmak caiz mi?
Efendim, canlı resim olan bir yere melaike girmez. Ayşe validemiz yastık yüzü almış böyle pazardan. Üzerinde kuş resmi var. Ve onu getirmiş evde yastığın üzerine koymuş. Efendimiz geldi, girmedi içeriye. Melekler girmiyor buraya dedi. Ben de girmem dedi. Sonra o resimli şeyler çıkardılar, öyle girdi. Onun için resim olan yere melaike girmez. Ne işi var resmin? E babamın resmi canım, ne yapayım? E, babanın resmi ise duvara asma. Kapalı bir yerde sakla. Tamam. Bununla beraber babanın resmi değil, baban gitmiş ahirete, resmini ne yapacaksın ki? Ne yaparsan o resim? Aa, babamı görüyorum. E babanı gördün ama canlı görmedin. Bir kağıdın üzerinde resmini gördün. Ne olacak? Baban sağken o kadar bakmıyordun babana. Değil mi?
Maalesef.
Yani öldükten sonra mı bakacaksın? Resmine bakacaksın. Yani insanlar bir insana tapmıyor. Niye tapıyor? Ya bir resimde, ya bir heykel, ya bir şey. Niye? Ha, canlı bir insana taparsa o insan emir kor, yasak kor, bilmem ne yapar, o karışır buna. Yok, ben karışacağım birine tapayım diyor. Ya o sana tapsın o zaman. Bırak da o put sana tapsın. Sen niye tapıyorsun ona? Emir yasak koymayacak, kendi istediği şeyiyle yön, yönlendirecek onu. Ha, bu benden şunu istedi. Canı ne istiyorsa onu istedi gibi öyle yapacak. Kendi kendine tapıyor bu demektir. İnsanoğlu böyledir. Efendim, annenizin, babanızın eğer onları istiyorsanız, onları seviyorsanız hayır hasenat yapın, bir şeyler yapın onlar için. Kur'an okuyun. En azından iki rekat namaz kıl, sevabını anneme bağışladım, sevabını babama bağışladım de. Onun farz olan namazı kılmadıysa sen kılamazsın onu ama iki rekat namaz kılıp da annene bağışlayabilirsin sevabını. Bunda bir şey yok. Onun için onlara böyle şey yapın. Annem beni nasıl büyüttü? Ne kadar sıkıntı verdim ona ben. Ağladım, gece uykusundan uyandırdım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Annem bana gene de şey yapmadı, beni kaldırıp bir tarafa atmadı. Temizledi, baktı, etti. Ben de ona bari Kur'an okuyayım diyeceksin. Anladın mı?
Annelerin ayağı altındadır cennet. Efendimiz öyle diyor. Niye? Annem bu benim. Seni çok sever anne. Sen de onu sev. O sevgiye bir karşılık ver, bir şey yap. Ben belki bir daha söylemişim ama yine söyleyeyim. Sekiz kardeşiz biz. Bu sekiz kardeşin içinde annem şunu söylemiş. Sene başında vefat etti ablam. O derdi. Annem demiş ki, her biri bir türlü üzdü beni. Ama bu üzmedi. Benim için öyle demiş.
Allah razı olsun hocam.
Bunu dediği için sekiz kardeşin içinde hayatta şu anda iki tane kaldık ama hepsinin içinde en rahatı benim. Niye? Annem bu üzmedi beni demiş. Annenin rızası çok önemli. Babanın rızası da öyle. Mevla diyor ki anneye babaya öf be demeyin. Üf bile demeyin diyor. Allah bilmiyor mu kulunu? Anaya babaya öyle bir şey demeyin. Hürmet gösterin. O sen hiçbir şey bilmezken, perişan haldeyken, altını pisletirken affedersin, seni temizledi, o pislik içinde bırakmadı, güzelce temizledi, baktı, etti sana. E sen ona laf söyleyeceksin. Ona hürmetten başka bir şey yapmayacaksın. Resmini saklamak ona hürmet değildir. Kur'an oku ona. Bir şeyler yap. Anladın mı? Yani önemli olan bunlardır. Evet.